Merhaba arkadaşlar, sizinle kostümlerimi tanıtacağım. Bu Kaptan Amerika, bu Demir Adam, bu Hulk, bu Örümcek Adam.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Erdem'le birlikte oyun oynayacağız. Bunlar Erdem'in kostümleri: Kaptan Amerikan, Demir Adam, Hulk, Örümcek Adam ve burada da karakterleri var. Şimdi bu karakterlerle ne yapacağız? Erdem kendi isteğiyle bir kostüm giyecek. Ondan sonra gözlerini kapatacağız. Gelecek buradan hangisi olduğunu bulacak. Şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi Erdem bir kostüm seçecek. Bakalım hangisini seçecek. O Demir Adam'ı seçti. Tamam, şimdi Erdem Demir Adam'ı giyecek. Ondan sonra gelip karakterini bulmaya çalışacak. Ta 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 tam. Erdem Demir Adam kostümünü giydi. Hazır. Şimdi onun gözünü bağlayacağız ve Demir Adam'ı bulmaya çalışacak. Evet arkadaşlar, şimdi Erdem'in gözlerini de bağladık. Bakalım Demir Adam'ı bulabilecek mi? Gel Erdem, tut elimden. Gel gel gel. Şimdi bakabilirsin. Ah, buldu. Ne kadar çabuk buldun öyle. Aferin sana. Şimdi sıradakine bakacağız. Evet, bakalım şimdi hangisini seçecek?
Hulk.
O Hulk'a gitti. Güçlü adam, öyle mi? Tamam. Şimdi Erdem kostümü giysin. Yine karakterini bulmaya çalışacak. Evet, şimdi de Hulk oldu Erdem. Saçlarına bakar mısınız? Tamam, şimdi ben gözlerini bağlayacağım yine Erdem'in. Bakalım Hulk'u bulabilecek mi?
Bakın benim saçım.
Evet arkadaşlar, şimdi yine Erdem'in gözlerini bağladım. Bakalım Hulk'u bulabilecek mi? Açma gözlerini. Gel, gel, açma. Şimdi bak bakalım. Hangisine baktı? Bakalım bulabilecek mi? Evet, yine buldu. Aç bakalım Hulk muymuş? Evet, Hulk. Aferin sana. Şimdi bakalım yine hangisini giyecek, seçecek Erdem. Evet.
Arkadaşlar şimdi ben Spiderman.
Tamam, şimdi Spider-Man'i seçti Erdem. Kostümünü giyecek. Ondan sonra yine örümcek adamı bulabilecek mi acaba?
Evet, size gerçek bir Spider-Man.
Ayakları.
Çorapları bile Spider-Man.
Bu da hal.
Saatimiz de Spider-Man. Şimdi ne yapıyoruz? Erdem'in gözlerini bağlıyoruz ve Spider-Man karakterini bulabilecek mi bakalım? Karşınızda gözleri kapalı Spider-Man. <laughs> Şimdi Spider-Man'i bulmaya çalış. Gel bakalım. Ah, bak bakalım Spider-Man mi? Evet, Spider-Man yaşasın, yine buldu Erdem. Karakterleri çok iyi tanıyor benim oğlum.
Şimdi bunların hepsini yaptık. Şimdi Kaptan Amerika'yı seçtim.
Evet, son kostümümüz Kaptan Amerikan. Şimdi Kaptan Amerikan'ı giyecek Erdem. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, Erdem Kaptan Amerikan oldu şimdi de.
Kalkanımı da takayım.
Evet, bir de kalkanımız var bizim. İstersen bir çalıştır. Sesini duysun arkadaşlar. Işık bile çıkıyor. Ön tarafını göster bakalım, görsünler. Ve ortası dönüyor.
Ha?
Ortası da dönüyor yıldız. Evet, Erdem'in gözleri bağlı. Şimdi yine bakalım. Kaptan Amerikan'ı bulmaya çalışacak. Acaba nerede? O mu diyorsun? Evet, yine buldun. Çok çabuk buluyorsun ya. Bu da Kaptan Amerika'nın kalkanı. Göster bakalım kalkanını. Minnacık bir kalkan.
Bunun gibi bir.
Evet. Büyük ve küçük kalkan. Evet. Oyunumuz bugün böyleydi.
Ya ay.
Videomuzu izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.